Şu an bizi aha, görüyorlar. Evet. Arkadaşlar bugün e, dünya e, bir tane videoda çektim, video çekmiştim de o dünyayı sildim, kötü görünüyordu.
Sen video mu çekiyorsun?
Arkadaşlar şimdi şu kanat modunu yüklemek istiyorum. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şu kanat modunu yükleyeceğim.
O adamın adı ne?
Şu alta basacağım.
Adı?
Ya sus ya.
Ya söyleyeceğim. Adı ne?
Evet ya. Ya neyse arkadaşlar böyle ben en çok sevdiğim galiba mavi. Mavi takacağım büyük ihtimalle. Böyle değişik arkadaşlar. Ee, arkadaşlar reklam girdi.
Kanat modu.
Bekliyoruz.
No kanat modu.
Arkadaşlar Yusuf'u takmayın. O saçma saçma şeyler söylüyor. Arkadaşlar bu erkekler üzülmesin çünkü bu mod sadece kızlar için. Yani kızlar kullanabiliyor arkadaşlar tek. Devam ediyoruz. Ok diyoruz arkadaşlar. Buradan çarpıya basıyoruz. Bekliyoruz. Bu arada bizim oynadığımız Minecraft arkadaşlar şeylerde o, o, olmuyor. Yani arkadaşlar Samsung ya da başka iPhone'da olmuyor arkadaşlar. Bu Minecraft yüklenmiyor. Neyse çok sesli konuşmam lazım. Sesimin iyi duyulması için. Devam ediyoruz. Arkadaşlar karakterim neden böyle diye sormayın. Saçım aslında kahverengi.
Kanat modu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hangisi?
Dünyam şu olacak arkadaşlar.
Hangisi adı?
Neyse arkadaşlar burada paketlerime basıyorsunuz. Zaten bu çıkıyor karşınıza. Etkinleştirin. Paket, yine de pakete ekle diyorsunuz. Etkin paketlere geliyor bu. Sonra e, buradan hemen dünyanıza giriyorsunuz. Eklediğiniz dünyaya. Giriyoruz arkadaşlar. Arkadan şarkı geliyor biliyorum ama boş verin. Neyse devam ediyorum.
Benim oynadığım Athena senden farklı.
Allah'ım reklam girdi ya.
Athena'nızın ince bacakları ve şişman kalçaları var.
Ay.
Kombolar süper havalı. İzleyecek bir on altılı değil.
Arkadaşlar error verdim şu an. Bu nasıl bir oyun Neyse gösterirken konuşmayacağım büyük ihtimalle. Bu da benim kurum arkadaşlar. Değiştirmiştim dedim. Size şöyle. Şu ev başkasının. Şunlar satılık. Arkadaşlar Sünger Bob evi. Şu pembiş ev. Ee, bu da e, bu pars. Bu satılık. Şu satılık. Sonra şu satılık. Ee, bu satılık değil. Şu da satılık değil. Öbürlerin hepsi satılık arkadaşlar. Bu tabii ki satılık değil arkadaşlar. Neyse bakalım gelmiş mi diye. Arkadaşlar her yere bir bakmak istiyorum. Görmüyorum şu an. Siz görüyorsanız söyler misiniz? Genellikle modlar yüklenince en altta oluyor ama. Arkadaşlar bir B. Arkadaşlar buradan hepsine bakacağım. Evet. Bakıyorum. Bakıyorum. En altlarda olma ihtimali de var. Şu an her yerde olabilir.
Arkadaşlar mor ev evine geldi. Süper koltuk evsi nerede?
Neyse. Arkadaşlar ben biraz bakın. Aa, arkadaşlar bunu, bunu gördünüz mü?
Arkadaşlar çok değişik.
Arkadaşlar taksana taksana lan. Nasıl, nereye takılıyor lan bu? Arkadaşlar bu nasıl takılıyor? Hayatta kalmaya geçip bir denemek istiyorum ama bir dakika. Hayatta kalmaya geçeceğim. Kaç dakika geçmiş? Tamam, okey okey. dört dakika falan geçmiş. Hmm, arkadaşlar şuradan lan heh, yaratıcı değil de hayatta kalma yapıyorum. Hmm, da lan arkadaşlar bu ne? A arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar arkadaşlar az önce ne yaşadım ben? Arkadaşlar efsane bir şey. Onun arkadaşlar çok iyi lan. Oo, bu çok iyi. İndireceğim yavaşça kendimi. Şu an uçabiliyorum hayatta kalmada, çok güzel. Bir tane daha ben... Aa evet, istediğim şey çıktı arkadaşlar. Ben bunu sevmiştim. Arkadaşlar acayip iyi bir şey.
Acayip iyi, acayip. Lan ben bunun tepesine çıkabilir miyim şimdi? Yavaşça çıkmaya çalışacağım. Vallahi billahi çıkıyor lan. Benim dünyama gelmek isteyenler like'a. Arkadaşlar lan hala iniyor. Şuraya inmek istiyorum en tepeye. Lan hayır, kontrol edemiyorum. Durun. Şuraya ineyim bari. Hayır hayır insene. Heh. Allah belanı falan belanı. Arkadaşlar yavaş indireceğim kendimi. Şu biz nerede bıraktık lan öbür kanadı? Nerede bıraktık biz öbür kanadı arkadaşlar, gören var mı? Ben öbür kanadı göremiyorum. Heh, burada. Yavaş indiriyorum kendimi. Buna vurmak istiyorum şu an. Arkadaşlar kanat mükemmel. Ölüyor mu lan bu? Ah, yok oldu. Arkadaşlar bu mod acayip iyi. Öbür modları da deneyeceğiz. Yükleyeceğim öbür modları da. Arkadaşlar acayip iyi. Durmuyor mu ya? Dur. Arkadaşlar lan ben neden böyle görünüyorum? Boş verin de. Ya şu an acayip iyi bir mod ki arkadaşlar. Size göstereceğim şimdi modu. İndim. Neyse indim. Arkadaşlar. Şunu da kapatayım.
Hadi ben de görebilir miyim?
Reklam girdi arkadaşlar. Lan bu ne? Arkadaşlar çıktığım için üzgünüm.
Neden göstermedin?
Neden göstereyim?
Ya ben de görmek istiyorum. Minecraft uçma modu.
Arkadaşlar az önce gördünüz mü? Durun arkadaşlar, yani o kadar değişik ki. Neyse e, arkadaşlar lan gitmiyor ki bu.
Bence bu. Hangisi?
O değil.
Ya o da göster. Kız dediğin gibi bu da kız. Bak. O da.